Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Çok
Ben şunlar için de ayrıca teşekkür ediyorum hocam. Önce kitabınızı göstermek istiyorum. Çünkü bir okusun insanlar. Şöyle, bu sizin kitabınız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ama bu kitabınızın bana açtığı kitaplar var. Onu söyleyeyim. Nermin Abadan bir. İkincisi Global Köy.
Evet,
Bunu da okuyabilirler. Bunları okumak istiyorum çünkü ben de sosyal iletişime meraklıyım. Yine Ünsal Hoca'nın çevirdiği Estetize Edilmiş Yaşam. Böyle kitap da tanıtmış olalım.
evet.
Yani doğru kaynaklara da ulaşsın insanlar.
Çok teşekkür ederim.
Kitle iletişimde kültürel işlevleri. Bu da benim zaten çok meraklı olduğum bir alanda ama doğru şeylere rast gelmem sizin sayenizde. Yıkanmak istemeyen çocuklar olalım.
Çok sağ olun.
Ve en son İletişimin ABC'si Ünsal Oskay. Bunları sizin kitabınızdan sonra temin ettim. Ve bunlar benim yaz tatili ödevim olsun. Yani öğretmen olarak yaz tatilinde çalışayım.
Harika, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten büyük katkınız oldu. Söyleşiye çok büyük renk kattınız.
Biz size teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler sevgili Nihal.
Sağ olun. Kitabınızı okuyan film önerilerinizi de bulabilir. Onları hiç sizden almayalım.
Evet, evet.
Kitabı okuyan film önerilerini de bulabilir. <laughs>
Sağ olun.
Teşekkürler Nihal. <laughs> Evet hocam, kitabınızda çok güzel önerileriniz var. Muhteşem kitaplardan bahsetmişsiniz, göndermeleriniz var. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese çok teşekkürler, bütün katılımcılara. Hocam yine bekleriz. Bu sefer filminizle gelin lütfen.
Tamam. Olur.
Filminizi konuşalım.
Olur. Kelebeklerin Çığlığı Eylül'de gösterime girecek.
Çığlığı, evet.
Gösterim arifesinde konuşuruz.
Hı hı.
Harika olur.
Tamam hocam, çok güzel olur.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Emeğinize sağlık.